Kök on altı eşittir dörttü. Bu da mavi renkteydik en son. Şimdi bakıyorum kök on altıdan kök yirmi sayımıza kadar bütün sayılar kök on altı sayısına daha yakın olduğu için, yani dört sayımıza daha yakın olduğu için bu aralıktaki kök on yedi, kök on sekiz, kök on dokuz ve kök yirminin hepsi mavi renklidir. Kök yirmi bire geldiğimizde yirmi beşe daha çok yaklaştığımız için artık beş değerine daha yakın olmaya başlıyor. Yani ben artık beşe daha yakın olduğum için rengimi değiştiriyorum. Maviden sonra sarı renk geliyordu. Bakıyorum buraya. Maviden sonra sarı renk geliyordu. Yani artık sarı rengime dönüş yapmış oldum. Kök yirmi birden kök yirmi iki, kök yirmi üç, kök yirmi dört ve kök yirmi beş zaten beş. Bakıyorum artık tam karelerim değişiyor. Kök yirmi beş ile kök otuz altı, yani beş ile altı arasındaki sayılara bakıyorum. Kök yirmi beşten kök otuza kadarki bütün sayılarım yirmi beş sayısına daha yakın olduğu için yine beş sayısına daha yakındır. Yani şu aralığın hepsi kök yirmi birden kök otuza kadar olan her yer sarı renkte devam ediyor. Ondan sonra bakıyorum kök otuz sarıydı, beşe daha yakındı. Kök otuz bir dedim. Kök otuz bire bakıyorum.